Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arkadaşlar, tevhidi yeniden öğreniyoruz, delillerle öğreniyoruz. Ders silsilemize devam ediyoruz inşallah. Uluhiyet ve rububiyet ilişkisini bitirdik ve şimdi uluhiyet tevhid üzerine duracağız biraz. Ancak arkadaşlar dersin altına mutlaka yorum yapın. Dersten anladığınızı mutlaka yorum yapın. Biz ilim tedrisinde buna mütalaa diyoruz. Ben bir dersi öğreniyorum, arkadaşım da bir dersi öğreniyor hocadan. Hocadan öğrendiğini o bana anlatıyor. Ben hocadan öğrendiğimi ona anlatıyorum. Yani biz başkasının ağzıyla dersi hocanın dışında bir kimselerden dinliyoruz. Ola ki kardeşlerden bir kısmı benim anlattığımı anlamamıştır. Siz orayı öyle güzel özetlersiniz ki sizin anlattığınızdan anlar. Yani derslere yorum şeklinde videonun altına yorum yaparak mutlaka katılım sağlayın. Arkadaşlar uluhiyet tevhidini tarif ederken dedik ki kulun kendi fiilinde Rabbini birlemesi. Kulun kendi fiilinde. İşte buna ibadet diyoruz arkadaşlar. Kulun bu fiillerine, Rabbine yönelttiği fiillere ibadet diyoruz. Bundan dolayı da uluhiyet tevhidi eşittir ubudiyet tevhididir. Zaten önceki derslerde de birkaç kere söyledim. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. İşte uluhiyet tevhidi budur arkadaşlar. Kulun fiilleriyle alakalıdır ve bu fiillere biz ibadet diyoruz. O halde bugünkü dersimizin ismi ne olsun? İbadet nedir? Arkadaşlar ibadet nedir tanımına geçmeden önce <clears throat> hepinize oldukça önemli bir nasihatte bulunayım. Kur'ani kavramları çok iyi öğrenin. Kur'ani kavramları öğrenmezseniz Kur'an anlayamazsınız. Hocam Kur'an apaçık bir kitap değil mi? O kavramları bilen kimseye açıktır. Bana bir su ver dediğim zaman su kavramını bilen bir kimse için benim cümlem olabildiğince açıktır. Ama su ne demek, su ile ne kastediliyor bilmeyen bir kimse için benim cümlem çok kapalıdır. Bundan dolayı Kur'ani kavramları bilmezseniz Kur'an anlayamazsınız. Kavramları bilmezseniz birbirinizi anlayamazsınız. Kavramları bilmezseniz kitapları, defterleri, insanlara, hayatı, doğayı anlayamazsınız. Kavramlar çok önemlidir ama ilim talebesi için de hasaten Kur'ani kavramlar önemlidir. Mesela bir örnek vereyim arkadaşlar. Allah subhanehu ve teala اِذَا جَاءَ نَصْرُ اللّٰهِ وَالْفَتْحِ وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ ف۪ي دِينِ اللّٰهِ أَفْوَاجًا فَسَبِّحْ بِحَمْدِ. Rabbini tesbih et diyor. Tesbih ne demek? Yani tesbih ne demek bir düşünün. Bir de bu tesbih hamd ile olacakmış. Bakın iki tane kavram çıktı karşımıza. Bir tesbih kavramı, bir de hamd kavramı. Üçüncü bir kavram çıktı. Hamdin tesbih ile beraber yapılması. Pardon, tesbihin hamd ile beraber yapılması kavramı. Bunları bilmediğiniz zaman devamlı Namazda okuduğunuz İzâ Câe Nasrullah suresinden hiçbir şey anlamazsınız. Bundan dolayı Kur'an'ı, kavramları çok iyi bilmek zorundasınız. En iyi bilmeniz gereken kavram da ibadet kavramıdır. Niçin? Çünkü akideye taalluk eden bütün meselelerde asli kavram ibadet kavramıdır arkadaşlar. Şirkin tarifini yaparken diyeceğiz ki Allah'tan gayrısına ibadet etmektir. İbadet burada devreye girecek. Tağutun tarifini yaparken diyeceğiz ki Allah'tan gayrı ibadet edilen ve bu ibadetten razı olan diyeceğiz. Bak ibadet kavramı burada geçecek. İşte ilah eşittir ma'bud, ibadet edilendir diyeceğiz. İbadet kavramı burada geçecek. O halde ibadet kavramının çok iyi bir şekilde bilinmesi gerekir ki, çok iyi bir şekilde bilinmesi gerekir ki diğer kavramları anlayabilelim diyoruz. Peki ibadet nedir? Ona geçmeden önce çok önemli bir kaide veya bilgi de vereceğim. Bu bilgiyi yazın, duvarlara asın, ezberleyin, okuyun, suyunu için, ne yaparsanız yapın. Ama bu bilgi çok önemli. Çünkü sizin karşınıza irca ehli veya sahih akideye saldıranlar bu bilgiyi bilmezseniz çok farklı açıdan saldırabilecekler. Söylüyoruz şimdi. Arkadaşlar ibadet kelimesi, ibadet kavramı Allah'a isnat edildiğinde farklı bir mana taşır. Allah'tan gayrısına isnat edildiğinde farklı bir mana taşır. Bunu hiç unutmayacaksınız. Tekrar ediyorum. Allah'a ibadet dediğimiz zaman ibadet kelimesinin manası farklıdır. Kullara ibadet dediğimiz zaman ibadet kelimesinin manası farklıdır. Zeyd Allah'a ibadet ediyor. Bu cümlede ibadet kelimesi başka bir manası vardır. Amr Allah'tan başkasına ibadet ediyor dediğimiz zaman ibadet kelimesinin manası başkadır. Ya hocam öyle şey olur mu? Kavramların farklı manası mı olur? Evet olur. Yani mesela miskin kavramı vardır, fakir kavramı vardır. Mesela salat kavramı vardır. Allah'a izafe edildiği zaman başka bir manası vardır. Meleklere izafe edildiği zaman başka bir manası vardır. Kula izafe edildiği zaman başka bir manası vardır. Bundan dolayı yani kavramlar izafe edildiği, isnat edildiği nesneye, şeye, eşyaya göre farklı anlam taşıyabilir. Bu ilimde bilinen bir kuraldır. Ama sizin bunun dışında bilmeniz gereken Zeyd Allah'a ibadet ediyor cümlesindeki ibadet kavramı ile Amr Allah'tan başkasına, tağutlara ibadet ediyor cümlesindeki ibadet kavramı farklı manadadır. Her ikisini de biz ayrı ayrı vereceğiz. Peki hocam bu bilginin bizim için ne önemi var? Sen bunlar Allah'tan başkasına tapıyor, ibadet ediyor dediğin zaman adam diyor ki ibadetin şartlarından bir tanesi kalp rızasıdır. Bunlar rıza göstermeksizin onu yapıyor. Bunlar o ibadet sayılmaz diyor. Bak hemen şüpheyi getiriyor değil mi?
Çünkü ibadetin tarifini yaparken biz ihlas, rıza şartı getireceğiz. Sıdkul azime şartı getireceğiz. Öyle değil mi? Bunların hepsi ibadetin şartlarındandır. Şimdi siz diyorsunuz ki bu insanlar tağutlara ibadet ediyor. Adam da diyor ki ibadetin şartlarından bir tanesi rızadır. Rıza yoksa ibadet de yoktur. Bunlar tağutların mahkemesinde rıza olmaksızın gidiyor. O halde bu ibadet değildir diyor. Bak hemen şüpheyi getiriyor. Orada diyeceksiniz ki Allah'a ibadetin tarifiyle kullara ibadetin tarifini sen karıştırıyorsun diyeceksiniz. Tamam mı? Bunları öğrendikten sonra o halde Allah'a ibadet nedir? İbadet kavramı Allah'a isnat edildiği zaman, Allah'a izafe edildiği zaman, Allah'a ibadet dendiği zaman hangi manaya gelir? Ya eyyühen nâsü ubudu, ey insanlar Allah'a ibadet edin dendiği zaman ve kada rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyah, Rabbin ancak ona ibadet etmenizi emretti dediği zaman na'budu ilaheke ve ilahe abake, ey babacığım biz senin ve senin babaların ilahına ibadet ederiz dendiği zaman ibadet kelimenin manası şudur arkadaşlar. El ibadetu hiye ismun cami'un likulli ma yuhibbuhullahu ve yerdahu minel a'mali vel ef'ali zahireti vel batineti vel bera'atu mimma yunafi zalike ve yudadduhu şeklinde İbn Teymiye'nin getirmiş olduğu bir tarif vardır. Tarifin en sonu Hafız Hakemi'nin tarifidir. Biraz sonra izah edeceğim. Arapçasını bu şekilde öğrenin veya bir yerden bulun. İmkanı olanlar Arapçasını ezberlesin. İmkan olmayanlar Türkçesini ezberlesin. İbadetin tarifi şudur. İbadet, <clears throat> el ibadetu hiye ismun cami'un. Cami bir isimdir. Likulli, her şey içine kapsar. Cami bir isim olduğu için her şey içine kapsar. Ma yuhibbuhullah. Allah'ın sevdiği, likulli ma yuhibbuhullah ve yardahu. Allah'ın sevdiği, Allah'ın razı olduğu her şeyi, bütün şeyi içine kapsayan bir isimdir. Bu isim, bu Allah'ın razı olduğu ve sevdiği şeyler amelle olabilir, tamam mı? Veya fiilli olabilir veya sözlü olabilir. Ve bunlar kalben olabilir ya da batınen, zahiren olabilir. Anlatmaya çalışır, tarifim budur. O halde ibadet Allah'ın sevdiği, razı olduğu ve Allah'ın sevdiği ve razı olduğu fiil ve sözlerden zahir ve batın olan şeylerdir. Zahirde ve batında açığa çıkan fiil ve sözlerdir. Buraya kadar olan tarif İbn Teymiye'nin El-Ubudiye isimli kitabındaki tarifidir. Bundan sonraki tarifin bundan sonraki kısmını Hafız Hakemi Alamus Sünnetil Menşura'da yapmıştır. Vel bera'atu mimma yunafi zalike ve yudadduhu, ve Allah'ın sevdiğine, Allah'ın razı olduğuna muhalif olan şeyleri de terk etmektir. İbadetin tarifi budur. Bu Allah'a ibadetin tarifidir arkadaşlar. Allah'a ibadetin tarifidir. Peki bu tarifle ne anlatılmak isteniyor? Şimdi tek tek bunu şey yapalım. Bir, Allah'ın sevdiği ve razı olduğu şey olacak. Yani bir amelin ibadet olarak isimlendirilmesi için Allah'ın sevdiği ve Allah'ın razı olduğu şeyler olacak. Namaz kılmamız Allah'ın sevdiği ve rıza gösterdiği şeylerdir. Ben burada şu konuya değinmeyeceğim. Allah her sevdiğinden razı mıdır? Her razı olduğunu seviyor mudur? Orası bizim şimdilik dersimizin dışındadır. Allah'ın sevdiği ve razı olduğu fiiller olacak ibadet bir. El ibadetu hiye ismun cami'un li kulli ma yuhibbullah ve erdahu. Ya bu ibadet sözlü olur ya da amelli olur arkadaşlar. İbadet ya sözlü olur ya da amelli olur. Allah'ın sevdiği ve razı olduğu şeyler ya sözlüdür ya da amelidir. Sözlü olarak ya dilin sözüdür ya kalbin sözüdür. Amel ise ya uzuvların sözüdür ya da kalbin, ya uzuvların amelidir ya da kalbin amelidir. Anlaşıldı değil mi? O halde elimizle yaptığımız bir şeyi elimizle yaptık. Ayağımızla yaptık, vücudumuzla yaptık. Allah bundan razıysa ve bunu seviyorsa işte buna ibadet denir. Dilimizle yaptığımız bir şey Allah bundan razıysa ve bunu seviyorsa işte buna ne denir? İbadet denir. Kalbimizle yaptığımız bir şey Allah bundan razıysa, Allah bunu seviyorsa işte buna ne denir? İbadet denir. İbadetin, Allah'a ibadetin tarifi budur. O halde ey insanlar, Allah'a ibadet edin demek elinizle veya kalbinizle veya uzuvlarınızla veya dilinizle Allah'ın sevdiği ve Allah'ın razı olduğu şeyleri yapın demektir. Biz Allah'a ibadet ediyoruz demek, biz elimizle veya dilimizle veya kalbimizle veya bedenimizle Allah'ın sevdiği ve Allah'ın razı olduğu şeyleri yapıyoruz demektir. Anlaşılmıştır inşallah. Bir de tarifin sonunda minel zahiratı vel batıneti, zahir ve batın tarifini getiriyor, ayrımını getiriyor. Aslında böyle bir ayrıma hiç gerek yoktu. Çünkü söz ve amel dedik ya, söz ve amelde de hem batın hem zahir vardır. Ama İbn-i Teymiye biraz daha açılsın mesele diye zahiri ve batını, yani kalben yaptıklarımız da ibadet kapsamındadır. Uzuvlarla yaptıklarımız da ibadet kapsamındadır. Hafız Hakemi buradan devam etmiş. Vel beratu yunafi vel beratu mimma yunafi zalike ve yudadduhu. Allah'ın sevmediği ve razı olmadığı şeyleri terk etmek de ibadettir demiş. Yani siz bir şey gördünüz, bir mala, yani boş şeyler gördünüz, orayı terk ettiniz. Bu da ibadet etmektir demiş. Mesela tağutlara kalben buğz ettiniz. Bunu da ibadet kavramının içine sokmuş. İşte arkadaşlar, Allah'a ibadet dediğimiz zaman anlaşılan budur. Peki Allah'a ibadetin kabul olması için kaç şart vardır? Genelde iki biliriz ama üç şart vardır. İnşallah bir sonraki derste bu üç şartı izah edeceğiz. Bu üç şartı tek tek öğreneceğiz arkadaşlar. Kısaca söylemek gerekirse Allah'a ibadetin tarifini öğrendik bu derste. Allah'a ibadetin tarifini öğrendik. Allah'a ibadet ile burası çok önemliydi. Kullara ibadet, Allah'tan gayrısına ibadet aynı cümlede geçtiği zaman farklı farklı anlamlar ifade eder dedik. Velhamdülillah Rabbil Alemin.